Kızgınlığım ve nefretim sana olan sevgimi asla azaltamaz. İnsanlardan korkumdan hiçbir şey diyemedim. Sana hiçbir şey söylemedim Raşit. Ama artık Asaf ve Zoya bana şunu öğretti. Sevgiden daha büyük bir şey yok. Sevgiden büyük bir bağ yok Raşit. Şirin'i incitmek istemiyorum Raşit. Ama şimdi sana hayır deyip üzülmeni de istemiyorum Raşit. Bu yüzden hazırım. Ne dersen, nereye dersen gelirim seninle. Her yere.
Saçım.
Ne oldu bana? Hayır, Nikat'la olmaz. Bu yüzden buraya gelmek istemedim. Ama annem ve tuhaf planları. Bununla nasıl başa çıkacağım?
Ferhan, o, o gece havuza düştüğümde benim hatam...
Nikat, o konuda bir hatan olmadığını biliyorum. O bir kazaydı. Ve bana açıklama yapmana gerek yok.
Ferhan, beni anladığın için teşekkür ederim.
E, Nikat, e, acil, e, acil bir arama yapmam lazım. Buradan çekmiyor, o yüzden ben, ben hemen geliyorum.
Bak şaka yapmıyorum Bayhan. Ben ciddiyim. Evlendikten sonra çalışmayı gerçekten istiyorum. Bunun sorun edeceğini düşünmüyorum hiç. Merhaba teyze. Senin de geldiğin çok iyi oldu. Çok ciddi bir konu konuşuyorum Bayhan'la. Otur lütfen, sana çay getireyim. İşte. Teyze, mesele şu. Evlendikten sonra çalışmak istiyorum. Çünkü zekiyim, e, akıllıyım ve bu dünyadaki her işi yapabilirim ben.
Çok basit bir isteğim var. Evlendikten sonra çalışmak. Ama Bayhan asla istemiyor.
Senin çalışmanı istemiyor değilim Bayan Faruki, evde kalıp çalışmanı istiyorum.
Gerçekten mi? Mesela?
Mesela e, pizza yemek, sofra adabı öğrenmek ve yaptığın dağınıklığı toplamak tam zamanlı bir iş zaten.
Bayhan, ben ciddiyim. Kadının özgürlüğüyle neden sorunum var bir türlü anlamıyorum. Her kadının bağımsız olmasını ve çalışmaya hakkı olmasını savunuyorum. Çok basit bir şey. Neden anlamıyorsun?
E, aynen öyle. E, bence her kadının çalışma özgürlüğü olmalı. Ama senin evde kalmanı istiyorum. Çünkü seni evde zor zapt edebiliyoruz. Ofiste falan böyle yaparsan birileri kesin kalp krizi geçirebilir.
Evlendikten sonra çalışmayla neden bu kadar sorunum var anlamıyorum Bayhan. Bak, kişisel olarak senin bir sorunun olmaması gerek. Çünkü teyzem de çalışmış eskiden.
Bayan Faruki doğru söyledi. Annem de çalışırdı ama o hiçbir zaman zevk için çalışmadı. Belki Raşit Ahmet Han ona başka bir seçenek bırakmadı. O zamanlar annemin neler çektiğini bir biz biliriz. Ben diyorum ki, Bayan Faruki lütfen ne yapmak istiyorsan yap. Merak etme. Ben hep arkanda olacağım. Affedersiniz.
Allah'ım. Asaf'ı Raşit'le kalacağıma nasıl ikna edeceğim? Nasıl, nasıl olacak bu?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.